Değil abi, motorla kafana koydu kafasını.
Akşamınız güzel olsun memleketimin güzel insanları.
Biraz sen git ya. Murat'ı gönder.
Bugün yeni mahalledeyiz. Nur Camii'nin önündeyiz. Muhtarımız Hüseyin ALICIOĞLU. Nasır abinin oğlu. Hayrına lokma dağıtıyor. Aslankaya Ekmek Fabrikası'nın da yeni hizmeti. Aleykümselam. Hoş geldiniz muhtarım. Allah hayrınızı kabul etsin diyeceğim. Umarım uzakları yakın yapıyorumdur. Beğeni atıp yorum yaparsanız da seviniriz.
Abi git lan. Abi gitsin Allah rızası için. Bak, sinir etme beni. Allah Allah, bir gel ya.
Muhammed çok güzel çalışıyor. Öyle, bu da yeni hizmetimiz. Memleketimde lokma.
Allah kabul eylesin. Allah kabul etsin.
Maktacım. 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 Allah hayrınızı kabul etsin efendim.
Amin, amin, sağ olasın.
Oradan al ekmeğini de al. Almıyor musun? Adem abi. Eve doğru geçeceğim şimdi. Sen nereye gidiyorsun?
Eve doğru çıkıyor.
Tamam, görüşürüz.
Kardeş kolay gelsin. Ayam Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Ne yaptın? Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abi.
Sen ağzına olsun.
Buraya mahallesini
Video çekiyorum abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Resim çekmiyor ki. Abo.
Allah razı olsun. Valla bu suya götüren bu da bir haftadır bunu saklıyordum. Bu sen de evde mi? Bu sen de mi? Sen niye kadar dolu burada?
Evet, benim oğlan gidiyor, gitmiyor. Sen de Oktay'ın annesiyim.
Oktay?
Sen araba şey lastik
Aa, bizim tanıdım.
Ben benden akraba olur.
Tamam. Evimiz burada. Tamam, tanıdım.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Amin inşallah.
Ay ne zaman çıktınız?
Diyecek söz fazla söz yok aslında. Bugün hakikaten kalabalıkmış camimiz. Allah dualarını kabul etsin diyeceğiz. Allah Hüseyin'in de hayrını, yani milletin ağzını tatlandırdı. Bence güzel oldu. Allah kabul etsin diyeceğiz. Herkesin seyri hakikaten güzel olsun. Ve sona geldik. Baktığınız yer aydınlık olsun.
Devam geliyor. Anne. Hocam.